Şimdi Azerbaycan'a gideceğiz. Ülkede günlük vakalar yeniden binin üzerine çıktı. Ermenistan'da önemli gelişmeler var. Ekim ayında yarı başkanlık sistemi için ülke referanduma gidecek. Bu arada Ermenistan parlamentosu Karabağ'da yaşanan savaş sonrası yürürlüğe giren sıkı yönetim kararını da kaldırdı. Ayrıntıları alacağız Bakü'den Fatih Avanos'tan.
Evet, Azerbaycan'da günlük vakalar yine binin üzerinde seyretmeye devam ediyor. Bayram olmasına rağmen, insanların tabii memleketlerine gitmesine rağmen bayram ziyaretleri dolayısıyla vakalarda artışlar devam ediyor. Son 24 saatte 1185 vaka tespit edildi. 478 kişi ise sağlığına kavuştu. Tam 20 kişi hayatını kaybetti Azerbaycan'da koronavirüs dolayısıyla. Genel tabloda toplam vaka sayısı 249.492'ye ulaştı. Sağlığına kavuşanların sayısı da 233.834 oldu. Azerbaycan'da şu ana kadar hayatını kaybedenlerin sayısı 3404'e yükselirken tedavileri devam eden mevcut hasta sayısı ise 12.254'e yükselmiş durumda. Şu an itibariyle ülkede 2 milyon 799 bin 101 test yapıldı ve aşı uygulaması devam ediyordu bir süredir Şubat ayı itibariyle. Bugün itibariyle de Azerbaycan Sağlık Bakanlığı toplam aşı yaptıranların sayısının 500 milyonu geçtiğini, aştığını ifade etti. Gürcistan'la da ilgili bir önemli gelişme var. Tabii dünyanın birçok ülkesi aşıları bekliyor. Herkes de, her ülkede Türkiye'deki gibi, Azerbaycan'daki gibi ilk etapta aşılar ulaşılamamıştı. Gürcistan'a bugün ilk doz aşılar geliyor. 30 bin Pfizer-BioNTech aşısının bugün itibariyle Gürcistan'a ulaştığı ifade edildi. Bölgenin diğer bir ülkesi Ermenistan'da da gelişmeler devam ediyor. Orada da Karabağ Savaşı dolayısıyla savaş durumu hali ilan edilmişti. Tabii ülkede erken seçim olacak 20 Haziran'da. Seçime gidebilmesi için de ülkedeki sıkı yönetimin halinin durdurulması, kaldırılması gerekiyordu. Bu anlamda dün parlamentoda milletvekilleri bir araya geldi. 118 milletvekilinin imzasıyla ülkedeki sıkı yönetim savaş durumu hali kaldırılmış oldu. Bunun altını çizelim. Tabii seçime yönelik hazırlıklar devam ediyor. Paşinyan'a yönelik baskılar devam ediyor. Parlamentoda elinde tesbihle oturumu takip etmesi yine ülke içinde, kamuoyunda yine Paşinyan Türkleşiyor mu, Müslüman mı oluyor gibi yine eleştiri konuları olduğunu ifade edelim. Son olarak Cumhurbaşkanı Armen Sarkisyan'ın da muhalefet temsilcileriyle görüşmeleri devam ediyor. Dün yine bir muhalefet partisi lideri Lilit Makunts'la bir görüşme yaptı ve bu görüşmede Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamada erken seçim konusu hakkında görüş alışverişinde bulundukları ifade edildi.
Teşekkür ederim Fatih Avanos. Azerbaycan Kafkaslar gündemini aktardı.